Kapat kapat kapat. Abi patlıyor ya.
Lastik falan patlıyor ya.
Abi lastik yanıyor lastik. Hadi Mustafa. Aman Allah.
Tarsus ilçesi Belen Mahalle yolunda minibüste yangın meydana geldi. Hüseyin Bahçevan idaresindeki minibüs Boztepe mahallesinde ikamet eden tarım işçilerini bıraktı. Dönüş yolunda henüz nedeni belirlenemeyen minibüste yangın çıktı. Şoför Hüseyin Bahçevan hemen aracı yol kenarına park ederek araçtan uzaklaştı. Alev alev yanan minibüs yangını her tarafı sardı. Ara sıra patlama yapan araçtaki yangın gökyüzünü kapladı.
Kapat kapat kapat. Abi patlıyor ya.
Lastik falan patlıyor ya.
Abi lastik yanıyor lastik. Hadi Mustafa. Aman Allah.
Korku dolu anların yaşandığı ve vatandaşların seyretmek zorunda kaldığı yangında meydana gelen patlamada çevredekiler kaçarak uzaklaştı. Olay yerine ilk olarak orman işletmeye ait yangın söndürme ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Alev alan minibüste arka arkaya gelen patlamalar korku dolu anlar yaşattı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Lastik daha yeni patlıyor ya. Göremedik ki.
Abi içinde.